Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle BİM mağazalarına satılan Kiwi marka dikiş makinesinin kutu açılımını, incelemesini yapacağız. Bu makine BİM mağazalarında belli aralıklarda, belli haftalarda aktüel ürün olarak satışa sunulmakta. Fiyat olarak e, biz bu hafta bu ürünü aldık. Bu haftaki ürün fiyatı bedeli yüz doksan dokuz T L idi arkadaşlar. Kutuyu açmadan önce kısa bilgi vereyim makineyle alakalı. E, çift iplikli ve mekik dikiş kullanımı, yüksek veya düşük hız ayarı, on iki dahili desen seçeneği, ileri veya geri dikiş fonksiyonu vardır bu makinenin. Otomatik iplik geri sarma, kolay kol dikişi, dahili aksesuar çekmecesi, dahili dikiş aydınlatma ışığı, kolay iplik kesme, çok amaçlı baskı ayağı ve değiştirme aparatı, dahili açma kapama düğmesi veya ayak pedalı ile çalıştırma, adaptör veya pil ile çalıştırma arkadaşlar vardır bu cihazda. Ama piller kutuya dahil değildir. Ayak pedalı veya iplik çantası dahildir kutuya, kutu içeriğinde. Ee, yavaştan kutu açımına başlayalım. Sizler gibi ben de heyecanlıyım. Ben de çok araştırdım. Bizler daha doğrusu. Karşımıza direkt garanti kullanım kılavuzu çıkmakta. Garanti belgesi, kullanma kılavuzu. Buradan e, bilgisini, detaylarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bunu kenara şöyle bırakalım. Şu nasıl çıkacağını bilmiyoruz. Düşmesin. Makine bayağı ağır arkadaşlar. İlk çektiğimiz için, çıkarttığımız için şöyle kenara koyalım şunu. Makine ağır derken arkadaşlar ya daha yeni kutudan çıkarttığımız için bize ağır geldi, bana daha doğrusu. Ama küçük makine, bu kadar küçük makine ne kadar ağır olabilir ki? Değil mi? Yani makine görüntüsü bu şekilde. İki karış kadar bir şey. İçinden e, elektrik adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım.
Piller içinden çıkmıyor demiştik e, açmadan önce. Pilleri makineye bakıp kendiniz alabilirsiniz. Hangi nasıl bir pil? dört tane pil çalışıyor galiba benim anladığım kadarıyla. Bu da ayak pedalı. Ayak pedalını kullanmak isterseniz bu da adaptörün olduğu bölgede giriş olması lazım. İplik çantası, yedek iğnesi, e, masuraları arkadaşlar. Şunları da bir kenara alalım. Makineye gelelim. Şöyle bir geniş açıdan baktığımız zaman makineye şöyle sizlere göstereyim. Makine bayağı hoş, kibar, güzel makine. Belli. <laughs> Güzel makineye benziyor yani. Şu anda da test edemedik. Test videosunu da yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Test videosunda ilerleyen zamanlarda sağ üst köşeden diğer videolarımızdan izleyebilirsiniz. Nasıl dikiyor sesini. Makinemizin on iki deseni, desenlerin burada şekilleri mevcut. Desen ayarı burada yapılmakta. Şunu çözemedim ben de. Kullandıkça göreceğiz arkadaşlar. Şuradan çalıştırma, hızlandırma, geri tuşları mevcut. Şurada bir metresi var arkadaşlar. on sekiz santime kadar bir kolaylık.
Bu videodan e, makineyi yüzeysel olarak bir anlatmaya çalışıyoruz. Eğer e, kafanıza aklınıza takılan bir şey olursa şurada bir I Q kodu var arkadaşlar. Online ürün tanıtım videosu varmış burada. Telefonunuzdan e, Q R kod, kod okutma uygulaması indirip bunu okutarak videosunu izleyebilirsiniz YouTube'dan. Şuradan e, ayarı var. İp geçirme ipi şuradan oluyor. Masura, masurası da şurada arkadaşlar. Bakın. Ayak kaldırması şuradan arkadan yapılmakta. Şuradan şöyle. Şu e, pedalı e, tutan anahtar. Bunu çekerseniz pedal çıkar arkadaşlar. Kısaca makine böyle. Makine güzel. Hoşumuza gitti. Şurada bir çekmecesi var. Yedek aparat çekmecesi. Yine küçük ipliklerinizi buraya koyabilirsiniz. İğneyi şöyle kaldırıyorsunuz. Ee, çok da anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Makine böyle. Makine küçük makine. Kibar makine. Rengi hoşumuza gitti. Ee, detaylarını dediğim gibi arkadaşlar şuradan Q R koddan okutarak öğrenebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bakın bir, iki, üç, dört, dört tane pille çalışmakta makine. dört pilde, eğer pille kullanmak isterseniz pille de çalıştırabilirsiniz. Şurada amblem var. E, marka amblemi. Makine bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel, hoşumuza gitti. E, yüzeysel olarak bir inceledik. Tavsiye ediyoruz. Yani görüntü olarak e, şimdilik hoşumuza gitti. Şuradan e, dikiş yaparken tam bir ışığı var. Şurada bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi makası var. İpliği şöyle doluyoruz. Kesiyor. Makas bu şekilde kolaylık sağlanmış. Ayağı da şöyle yandan indiriyorsunuz. Işığı da şuradan açıp kapatıyorsunuz. İğneyi, ipi daha doğrusu arkadaşlar, ipi buradan şu şekilde aradan geçirerek, şöyle aradan dolayarak şu metal parçaya ipi geçirip alttan sok geçirdikten sonra şuraya iğnenin oradaki yuvadan geçirip iğneye takıyoruz. İp geçirmesi de kolay. E, makine yüzeysel olarak e, incelediğimiz, gördüğümüz kadarıyla güzel, hoşumuza gitti. Tavsiyemizi alabilirsiniz. Kibar makine, küçük makine, rahatsız da etmez, yer de kaplamaz. Dikmesi de sanırsam e, pratik ve güzel, e, anlatıldığı ve gördüğümüz üzere.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, makine bu şekilde. E, dediğimiz gibi tavsiye ediyoruz. Alabilirsiniz e, bizce. Çok büyük meblası da yok. Yani yüz doksan dokuz T L e, normal bir fiyat. Yanından da bütün aparatları çıkmakta. Yedek iplikleri, masuraları, iğnesi çıkmakta. E, kullanma kılavuzu. Adam, e, adam var yani firma yani açıkça her şeyini anlatmış, göstermiş. E, bu videomuzdan e, bu seferlik e, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. E, alarm butonunu açarsanız mutlu oluruz. Bizi çok sevindirirsiniz. Diğer videolarımızı sağ üst köşedeki ünlem işaretinden diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkça kalın. Kendinize iyi bakın.